E çünkü başımız o. İşte burada da burada da söylüyor ki bir erkek, bak dikkat edin. Diyor ki başına bir şey takıp da dua ya da peygamberlik eden bir erkek başını küçük düşürür. Kimdi onun başı? İsa'ydı. Evet. İsa'yı küçük düşürmüş oluyor. Çünkü neden? Erkek Tanrı benzerliğinde yaratılmıştı. Örtecek bir şey yok onun. Örtmeye, örtmek lazım değil. Örtmeyecek. Siz filmlere bakmayın. Film film ya, adı üstünde film. Yani biz Musa'nın filmini seyrettik. Kardeşim adam, adamlara savaşı öğretti, bir şeyler yaptı falan. Süper bir savaş düzeni kurdular. Süper silahlar, gittiler savaştılar ettiler filan. Ya kardeşim burada öyle bir şey yok ki. Tanrı'nın kitabında öyle bir şey yok. Ama adam seyredilsin istiyor. Ne yapsın zavallı? Biz Nuh'un gemisini seyrettik. üç beş tane versiyonu var. Hepsinde genelde aynı. Hatta bir tanesinde şeytan bile gemiye girmiş. Bir de Nuh'un çocuklarından bir tanesi çocuk da bile doğurtturmuş. Düşünün yani. Var mı kardeşim Tanrı'nın kitabında böyle bir şey? Yok. Ama bu film adı üstünde film. O yüzden de yani siz filmlerde filmlerde İsa'nın başını örttüğünü örnek almayın. Hele bunu insanlara da hiç söylemeyin. Söylediğinizde mahcup oluyorsunuz. Çünkü o söylediğiniz insan olur da bir gün tesadüfen sizin iman ettiğiniz kitabı okumuş olabilir ya da okuyabilir. Sonra da gelip sizin karşınıza dikilebilir. Değil mi? O yüzden ne yapmak lazım? Yani filmlere göre konuşmamak lazım. Ya şu Yusuf'la ilgili filmler her yani e, milletten var onun filmini çevirmiş olanlar. Araplar çevirmiş, Türkler çevirmiş, Hristiyanlar çevirmiş, birçok insan çevirmiş o filmi. İnanın o filmlere bakıyor, bakıyor adam, ya bana gelmiş Yusuf'u anlatıyor. Bana bana. Ben bu Tanrı'nın kitabının dersini veriyorum, adam bana Yusuf'u anlatıyor, filmden anlatıyor ya. Ben diyor biliyorum ya, ben biliyorum, ben biliyorum Baran abi diyor ya. Ya belki senaryoyu beraber <laughs> yazdılar. Yani o yüzden demek istediğim o ki filmlerden Tanrı'nın kitabı olmaz arkadaşlar. Filmlerden Tanrı'nın sözü olmaz. Onlar ticari maksatla yap- yapılmış işlerdir. Onları suçlamıyoruz. Sadece şöyle söylüyoruz. Adamın en azından diyor bir kısmını bari öğrensinler. En azından biraz yakın olsunlar Tanrı'ya. Sonra da kendileri araştırsınlar. Bu kadar basit ya. Adam sana bir kapı açıyor. Sen o kapıdan gir, sonra kendini araştır.
Yani evet, devam ediyoruz ve şöyle söylüyor, devam ediyor. Hani diyor ki çünkü erkek e, pardon e, yedinci ayeti söyleyeceğim. Hemen dörtten yediye geçiyorum. Çünkü neden? Burası önemli olduğu için. Hani ne dedik? Dedik ki bakın, başını bir şey takıp da dua ya da peygamberlik eden her erkek başını küçük düşürür. Nedenmiş söylüyor. Erkek başını örtmemeli, o Tanrı benzerliğinin benzeri ve yüceliğidir. Dikkatinizi çekerim. Kadın da erkeğin yüceliğidir. Bir daha söyleyeyim mi? Bakın diyor ki erkek başını örtmemeli, o Tanrı'nın benzeri ve yüceliğidir. Kadın da erkeğin yüceliğidir. Burada şu yedinci ayette söylemek istediğini söyleyeyim, hemen size anlayın. Diyor ki yani hani dedik ya e, biz kilisede bir hata yaptığımızda aslında pastörü küçük düşürürüz. Yani cemaat der ki ulan bu şunun, ya şunun eğittiği imanlara bak. Bir gün bir tane e, biz hizmetten geliyoruz yolda. Yanımızda Almanya'dan bizimle birlikte hizmet eden, çok sevdiğimiz, saygı duyduğumuz, hürmet ettiğimiz ve buradan da kendisini ellerinden öpüyorum. Çok sevdiğim, saydığım bir Gül ablamız var. Müthiş derecede güzel hizmetçi bir insan. O gün onu aşırı takdir ettim. Te, yani böyle o söylediği sözlere göre. Benim eşimi birisi aradı. Ben, eşim ve o dördümüz hizmetten geliyoruz. Gecenin bir vaktisi. Aradı, merhabalar merhabalar. Ya dedi işte dedi bir tane dedi birisi var dedi. E on dedi işte şeymiş e, onunla dedi görüştük konuştuk. E ya dedi işte dedi o dedi nasıl imanlı dedi ya böyle dedi şöyle dedi falan filan böyle anlattı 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 bir şey. Yani o imanlıyı kötülüyor, tamam mı? Kötülüyor kötülüyor. Benim de eşimin bir huyu var. O telefonla konuşurken ben kesinlikle müdahale edemem. Eğer ben müdahale edersem o çok sinirleniyor. Yani diyor ki benim aklım var, fikrim var ya. Ben kendim karar veririm, kendim söyleyebilirim diyor yani. Sen niye beni, yani ben